Kameralara yakalanmış. Korkutucu an. Abi Minecraft serverınız hayırlı olsun. Size bir hediye yaptım. Bunlar hazır mı lan? Eline sağlık. Saruhan 50 lira olmuş. En iyi siyaset taksideki siyaset. Adam hangi partisi doğrudur diyecek. <laughs> doğru bu arada. Yeminden doğru. Ne zaman taksiye binsem. Önce bir yokluyorlar seni tamam mı? Bak önce yokluyor seni. Bakıyor. Böyle bir yem atıyor ortaya önce. Verdiğin cevaba göre de yükseliyor. Çok doğru bak bakıcısı o. Susmuyor anasını satayım. Pataküte pataküte. Belki de sen taksi indikten sonra yarrağıma bak diyor. Yani hiç, hiçbir fikrim yok. İnşallah sıkıntılı bir şey yoktur lan bu kamera. Ne oluyor lan? Ah oh, siktir ne düştü? Oha! Pimaş girdi lan arabaya metal. Böyle bir adam ölmüş. Üf. Böyle bir otobüs şoförü ölmüştü. Çin'de mi nerede? Anasını satayım. Bir kamyonun jantı mı ne fırlıyor bir şey oluyor camdan giriyor burasına bir vuruyor. Delmiyor hiçbir şey yapmıyor ama kalp krizi geçiriyor adam ölüyor. Hatta öyle arabayı park ediyor ölüyor izlemiştik onu. Şu girene bak oğlum. O ne lan kaputa da girmiş. Yemin ediyorum diken üstünde yaşıyoruz ya. Şimşek. hassiktir. siktir. Ağaç sandım lan. O ne? Ne karı lan karı falan değil bildiğin ağacın dalıyla birlikte gülüyor Allah. lan adam ya da gülmüyor şu an. Allah'ıma şükür diyor. Ağaç gibi de değil ama böyle böyle bir ana gövde değil yani. Ya <laughs> arkada bağırana bak. <bakıyorum. gülüyor> <laughs> ya güldüğüme bakmayın da. <laughs> Korkunun orijinal sesi amına koyayım, sese bak. Gülmeyin, gülmeyin. <laughs> Ayıp oğlum. Adam korkuyor da. <laughs> Sikiyi attılar. Aman! Bunu hatırlıyorum, Öbür bir şey izlemiştim. Hey! Over here! Hey! Moose! Oh Oh, come up here, come up here, come up here! Aaa, bunu izledik geçen gün. Come up here, come up here!

好好看呐！走这儿来了，哎呦妈呀，哎呦妈呀！好好看呐！大龙卷，风，看到？看这里，大龙卷风，太他妈吓人了，我操！哎呦妈！哎呦，哎呦！ Commander Logar 100 lira yollamış. Elindeymişken bunu da eyvallah kardeşim. Ali 25 lira yollamış. Selam abi bir animasyona ihtiyacın var mı? Ayları ayrı ayrı VS. Geçiş animasyonu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Donate atanlara. <laughs> Yakalayanlar yakalamış. O araba kurtulmaz oradan. Allah'a emanet. Aa takıldı. Hayır. Oğlum bir Dur. Oğlum var ya Endirmen sandım lan sağdakini Çığ geliyor bir yerden Yeminle çığ düşecek bak Yok abi, adamların depremi bile şey yani hani... Ya ...7 şiddetinde deprem oluyor. Orada gene bir şey olmuyor yani adamlara. Ya bunda bir şey yok. Bu ne? 20 tane şeyin içine bunu niye koydun? İstanbul'da bize her dakika yaşıyoruz amına Mario, Mario oyunu gibi. Bonus her yerden bir şey çıkıyor zaten. olmadı. Yangın çıkmış bir yerde. Motor, motorda bir sıkıntı var. Ufff. Çok korkutucu ya. Bir de bana zamanında bir şey dedi, uçakların en yüksek düşme ihtimali... Şimdi bu da yüksek ihtimal aklınızın bir yerinde kalacak ama... Kalkarken ve inerken ya... Havaya yani süzüldükten sonra, yol başladıktan sonra daha az riskli düşme ihtimali var. Eee... O yüzden her kalkışta ve inişte böyleyim amına koyayım. Hadi. Indik mi, o bir de yere değdiği an... Oh, Hızız yapıyor böyle oh diyorum ki ondan sonra da sorun yaşayanlar oluyor. O çok fena bir stres ya. Bak. Bir şey izleteceğim size. Uçak kazası ne zaman ve nasıl oldu? Kazadan sonra bir daha uçak seyahati yaptı. Üşü şu anında neler hissettim? Suratım tamamen şişmiş, kanıyor sürekli her tarafından kan geliyor. Uçak yere çarpıyor, zıplıyor, çarpıyor, zıplıyor. Sürüklene. Bak bu kazadan canlı çıkan adam bu ha. Tek he. gidiyor? Parçalanıyor. Beni koltukla birlikte fırlattı. Kaza. Ya izlemeyeceğim ya. Daralıyorum böyle şeylerden. İ İzlemek istiyorsanız izlerim. Ben izledim onu. Kerem Gök şey değil mi? Sürekli uçaklarla ilgili video çeken, onun kazasını yaşayanlarla röportaj yapan. Kerem Gök müydü? Evet o. Burada böyle ha mesela bak bunu benim için bir şans aslında bu. Yani ben ikinci izlemiştim. Biraz yani sarsın, kalkarken de inerken zaten de kalka hep bütün yol boyunca ve ben hani şimdi kenarda Bak bunu izleyebiliriz. Bu öyle çok diğer abi kadar acı dolu değil. Çünkü onun ikisi çok büyük bir kaza. Bu gene hatırlıyorum yani düşme değil çünkü bu. Dur bakarız. Oğlum çıkın la o size doğru gelir o gelir o aşağısında ilk olduğuna bakma. Ohi çok gergin bir durum yalnız. Kayak yapmayı özledim ya. Öf, şu bel, bel fıtığımın içine sıçayım. Oh, ne visyon ya çık kaç kaç. Ah, <laughs> <laughs> Gayet eğleniyor lan. Gülüyor herif yani sadece bunu arkadan ikinci parti bir koyacak. O tabii, eğimin altında kaldı o şey. Kar bir ikincisi. Tipiye bağladı. Abi hep söylerim yanında yavrusu olan hayvanlardan uzak durun. Bu kertenkele de olsa. Aslan için de geçerli bu. Bugün oyun var mı? Oynayacağım bir şeyler. Oynarım ya. Bugün uzun yayacağım. Sakin sakin, hala kendime gelemedim aha, bu arada çok. Türk mü lan bu? Kazanan kralı beyler, kazanan kralı İşte saniye. bizim Türklerin yorumu bu olur zaten. Aha. <laughs> aha. Bunu hatırlıyorum. Şeyini, Oooo. olayı. Kazanan kralı beyler, kazanan kralı son <laughs> saniye. Son son. Yoksa şu an bu otel yoktur. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Sevil. <laughs> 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 o <Onu> oğlum. <laughs> oğlum. oraya <çekeceksin> <laughs> Çil takılalım mı abi? Çil takılıyor zaten şu an. Fark ettiysen ben böyle bir mayışık haldeyim. Abi şuna kapılıp da boğulmamak elde değil ya. Bina değil lan gemiydi o yük gemisi. Konteynerlar. İnsanın koşası geliyor değil mi oradan? Biz o yüzden ölüyoruz hep. Bin liraya koşarım. Bak senin kafana hayal ettim şu an şurada. Şurada bir yerde kafana hayal ettim böyle süzülürken amına koyayım. Bin lira. Bak gidiyor adam. Mr. Goodcut 200 lira yollamış. Selam Tukan. Bu bağışa daha ki abiz ulaştırırsan sevinirim. Eyvallah kardeşim. Kesene bereket. F1 İstanbul videosu çekimler. Abi benim kanalım bir aydır 79 abone. Nasıl yükseltirim? Selam abi lütfen buralar nasıl otobanda mucize kurtuluş izler misin? <laughs> bok gibi videoymuş. Klaf yani. İşte böyle Scary me carry fondilia and it's scary. Not as scary as having a warm toilet seat when you're home alone.